Herkese merhaba, mutlu günler sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bugün neler konuşacağız? Önce bir kura ne oluyor ona bakacağız. Çünkü döviz büfeleri 40 kuruşluk bir devalüasyon yaptı. 38.20'den işlem görüyordu dolar. Bir anda 38.60'a yükseldi. Bu 40 kuruşluk devalüasyonun sebebi ne? Diğer taraftan biraz da bugün hazinenin uzun vadeli yüksek faizle borçlanıyor. Baktığımızda eğer enflasyonu da düşüreceğiz diyorlar. Enflasyonu düşürmeye niyetleri varsa niye uzun vadeli faizle borçlanıyorlar? Ona da bakacağız ki Türkiye'nin dış borçlanma maliyetleri gerçekten çok yüksek. Şu an 10 yıllık devlet tahvili faizleri yaklaşık %34'lerde, kısa vadede de bir yılda %45 gibi çarpıcı seviyelerde seyrediyor. Neden bu kadar yüksek faiz ödüyoruz? Bunun alternatifi yok mu? Tüm bu yüksek faizleri de düşününce Türkiye IMF gibi daha uygun faizli bir kaynağa yönelse daha mı mantıklı olur? Bunu da rakamlarla anlatır bize Bayram Bey. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Evet, öncelikle bu döviz büfelerinde ne oluyor onu bir anlatır mısınız bize? 40 kuruş yani az değil bir anda.
Şimdi benim evet, ofisim Taksim civarında olduğu için sabah yürüyorum İstiklal Caddesi. İstiklal Caddesi'nde onlarca döviz büfesi var. Her gün bakarım sabah ilk başladan Taksim'den girerim döviz büfelerine sağlı sollu. Kaçtı? 38-200 seviyelerinde genelde orada seyreder. Bayramın son günü ve bayramın başladığı ilk gün 38-200'deydi. Dün 38-400'e çıktı. Bugün 38-600'e çıktı alışlar, döviz alışları. Burada turist çok olduğu için turiste çok ucuz kur veriyorlar. Düşük kur veriyorlar. Tamam mı? Yani piyasada işte banka arası mesela 39-20-28 arasında gidiyor geliyor. Burada 39-20'lerde burada yaklaşık 1 kuruş 1 lira aşağıdan alıyorlardı. 80 kuruş aşağıdan alıyorlardı. Şimdi tekrar iş şey yaptı.
Evet.
Bir anda 2 gündür 40 kuruş arttı. Niye? İşte bilmiyoruz. <laughs> Ben de bilmiyorum. Yani ne oldu bir anda 40 kuruş arttırdı buradaki büfeler? Şimdi büfeler kafalarına göre iş yapmıyor. Çünkü belli Galatasaray'a kadar bütün büfelerde aynı fiyat uyguluyor. Ondan sonra bir tık daha yükseliyor. Yani kapalı çarşıya yaklaştıkça <laughs> kilometre olarak ya da metre olarak kurlar ufak ufak yukarı doğru gidiyor. Döviz alışları yukarı doğru gidiyor. Satışlar da 39.40'da şu an. Euro'da da 44.70 lira gelmiş durumda. Şimdi rakamlar çok ciddi anlamda yukarı doğru gitti. Şimdi ne olduğunu bilemiyoruz. Bir anda piyasa ya da döviz büfeleri neden 40 kuruş devalüasyon yaptı? Bunu hakikaten ben de merak ediyorum. Niye? Muhtemelen şu, bayram öncesinde çok ciddi, efektif yani kağıt para tek talep oldu vatandaşlar.
Hı hı.
Şimdi onu geri çekmeye çalışıyorlar muhtemelen. Onun için muhtemelen diyorum. Başka talep sebebi varsa tabii piyasa çok daha iyi biliyor. Ama şunu söyleyeyim. Kapalı çarşıya neredeyse kamyon kamyon döviz geliyor. <laughs> Maalesef hem döviz geliyor hem TL geliyor. Ve dövizin talebi durmuyor. Şimdi tartışma şu. Faiz aşağıya gelir mi? Merkez Bankası faizi Haziran önümüzdeki hafta toplantı, o toplantı aşağı çeker mi çekmez mi? Şimdi bakın Ebru Hanım, burada iki tane konuda anlaşalım. Anlaşamadığımız, herkes anlaşamaz bazı konular var. Şimdi finansçılarla bir iktisatçıların dili birbirine yakın ama beklentileri finansçılarınki kısa vadeli, anlık, bizimki uzun vadeli ekonomiye yönelik. Tamam. Burada uzlaşamıyoruz. Finansçılar diyor ki faiz gelsin aşağıya. Faiz niye gelecek aşağıya? Çünkü orada faiz aşağı geldiği zaman elinde yüksek faizli döviz tahvili olanlar büyük paralar kazanıyor. Çok ciddi paralar kazanıyor. Tamam mı? Şimdi finansçı bunu istiyor. Şimdi finans piyasalarında faizin aşağı gelmesi için bir lobi yapılmaya başlandı. Şimdi faiz yüksek tutan nedir Ebru Hanım? Enflasyon. Doğru mu? Parasal talebin, bir de talep var, enflasyon var, parasal talebin var. Ondan sonra peki bunları yaratan ne? Enflasyonu oluşturan ne? Enflasyonu oluşturanı beklenti aşağı çekmeden, oluşturan nedenini ortadan kaldırmadan faiz aşağı çekersen o zaman başka patlaklar vermeye başlıyor. Diyor ki piyasadakiler efendim aylık enflasyon %1,5. Türkiye'de inanan bana bir tane insan gösterin. Yok. İnsanlar şimdi iktisat tamam, bir de davranışsal iktisat var. Davranışsal iktisata göre kimse buna inanmıyor. Çünkü inandırman lazım bana. Bana bir malı satman için beni inandırman lazım. Şu ana kadar yaptığın hiçbir şey inandırıcı değil ki. Enflasyonu bile sen yalan yanlış açıklarken ben senin peşine gidemem ya. Ama şimdi finansçının işine geliyor ya, faiz düşmesi lazım. İşine gelmesi lazım. O zaman ne yapıyor? Ya 1,5 enflasyon diyor, işte aylık 1,5 enflasyon oldu. Sen inanıyor musun bana? Tık yok o zaman. Kimse <laughs> cevap vermiyor. Şimdi işin bir reel kısmı var. Dolayısıyla şimdi bir taraftan hazine yüksek faizle uzun vadeli borçlanma yapıyor. 2 yıl ötesi borçlanma yapıyor. Bir taraftan diyorsun ki ekonomi çok iyi gidiyor, 2026'dan itibaren uçacağız. Baba 2026'dan itibaren uçacaksa o zaman kısa vadeli borçlan, madem böyle talebim var.
O zaman enflasyon düşeceğine onlar da mı inanmıyor?
Kısa vadeli borçlan.
Evet.
Sen şimdi uzun vadeli borçlan, beni 5-10 yıla bağlıyorsun. 10 yıl ben %35, 40, 45 faiz vereceğim. Niye madem enflasyon düşecekse niye bir faiz vereyim ki ben? O zaman şu oluyor. Para verecek, hazineye para verecek kesim de inanmıyor. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Hazine de inanmıyor. İnanıyorsan kısa vadeli borçlan.
Evet.
Tamam, yüksek faiz veriyor. Tamam, kısa vadeli borçlan. İnanıyorsan. Ama sana borç veren de uzun vadeli 3 ile 5 yıl içerisinde enflasyon düşeceğine inanmıyor. Ki sana yüksek faiz teklif ediyor. Sen ihaleye çıkıyorsun, faiz teklifleri geliyor.
Adam ortalama bir faiz oluşuyor. Demek ki sana borç veren de şey, demek ki hiçbirisi inandırıcı değil. İki, acaba Haziran'da Merkez Bankası faiz düşürebilir mi? Şimdi uzun vadeye yüksek faiz teklif eden kesim burada faiz düşürürse çünkü çok iyi kar eder. Ama ekonomi bunu kaldırır mı? Kaldırmaz çünkü. Kaldırmayacağı için zaten yüksek faiz teklif ediyor sana piyasa. O zaman burada şunu görüyorsun. Bir, Merkez Bankası, yani hazine kesimi, Merkez Bankası ayrı tutuyorum. Hazine ya enflasyon düşeceğine inanmıyor.
Hı hı.
Yüksek faizi kabul ettiğine göre. Bir de uzun vadeli. Uzun vadeli demek ki hedefleri tutmayacak. Ya da başka akıllarında başka bir sebep var. Benim bilmediğim başka bir sebep. Başka bir yerde dilim varmak istemiyor. Açıkçası isterseniz.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Faiz lobisine çalışıyor demek istemiyorum. Biz oraya mahkum ediyorlar demek istemiyorum. Şimdi bütün bunları yenmek için senin döviz pozisyonu güçlendirmen lazım. Kısa vadede parasal oyunlarla yürürsek. Burada iki tane önemli nokta var. IMF ile anlaşırsan, carry trade'de şimdi %20-25 faiz verirsin. IMF ile anlaşırsan 8-9 bilemedim 10 faiz verirsin. Tamam. Şimdi IMF ile anlaşma yapmamak için, IMF'nin kucağına oturur demedikleri için %25 faizle razı oluyorsun, %11 faiz değil. Peki arada 13-14 puanlık faizi kim ödeyecek? Kim ödeyecek?
Değil.
Şimdi IMF ile bugün standby anlaşması yapsa sana IMF ne diyecek? Diyecek ki bir, sana 35-40 milyar dolar para veriyorum, döviz pozisyonu düzelteceğim. Ama ancak şartlarım var. Senin bunu daimi yapabilmen için, sürdürebilmen için şartlarım var. Ne diyecek?
Finansal disiplin isteyecek, yapısal reformlar talep edecek.
Yapısal reform isteyecek. Sana diyecek bu paranı böyle harcatmam kafana göre. Öyle yok. Ben istediğim yere harcarım, onu yapamazsın. Benim dediğim yere harcayacaksın. Kamu maliyesi toparlayacağız. Bütçe beraber toparlayacağız. Böyle saçma salak bütçe olmaz. Çünkü bütçenin elle tutulur tarafı yok. İnanılır tarafı yok. Şimdi yok bütçemi şöyle böyle dersen o zaman bugüne kadar niye tutturamadın kardeş derler adama yani. Bütçen her sene iki tane bütçe yaptın ya. Bunun mantığı yok ki. Dolayısıyla burada bir karar vermek lazım. Her ne kadar dillendirmiyorlarsa da el alttan görüşme ihtimalleri var. IMF ile %10-11 faize mi razısın? Bir standby yapıp yoksa %25 carry trade'le mi ekonomi düzelteceksin? Hadi bakalım şunu düzelt. Nasıl düzelteceksin?
Evet.
<laughs> İşte şimdi onun için bütün bunları, bu soruları sorduğun zaman diyorsun ki bu adam, yani hiç kimse samimi değil bu işte. Tam tersi söylerse o zaman ben de sana derim ki ya kardeş madem ekonomi iyi gidecek 2026'da IMF'ye de ihtiyacım yok diyorsun. Peki anladık. O zaman niye yüksek, uzun vadede yüksek faizle borçlanıyorsun ki? O zaman sen enflasyon düşeceğine inanmıyorsun.
Evet.
Bu sırada kuru baskılarsan yüksek faiz, yüksek enflasyon, baskıladı kuru. Carry trade'ti %30'a kadar faiz aldı, uçtu gitti. Memleket batar, buna dayanamayız ki. Böyle bir dolar faizi Türkiye dayanması mümkün değil. Hala vermeye çalışıyor. Ben bunu anlamıyorum. İzah edemiyorum. Ben hakikaten anlamıyorum. Kusura bakmasın kimse.
Evet.
Anlayabilemez, anlatsın.
Evet. Para politikası ile maliye politikası arasında denge sağlanırsa, yapısal reformlar yapılırsa zaten IMF'nin istediği gibi belki dış yatırımcı güveni yeniden kazanmak böyle de mümkün olabilir. Çünkü şu andaki mevcut politikayla bunun da olması mümkün değil, değil mi?
Tabii canım, tabii yani şu an bakın Türkiye eğer bunları yapısal reformlarla yapsa şu an %6 ile 5,5-6 ile para bulabilir.
Evet.
%8 ile 9 ile borçlanınca 6 ile 7'de bulabilir. Şimdi 30 veriyorsun ya. Yazık günah. 6 ile 7'de bir de uzun vadeli para bulabilirsin. Carry trade her saniye gidebilecek var. En ufak şeyde panikliyor. Sıcak para böyle bir şey çünkü. En ufak şeyde ben gidiyorum abi diyor. Bir saatte giderim ben diyor. Sen ona göre benim döviz pozisyonum güçlü diyemezsin. Şimdi bazıları diyor ki ya işte Türkiye'nin döviz pozisyonu çok güçlü değil. Peki Amerika şu an altın 1000 doların altında kalsaydı ne olurdu biliyor musun? 3 yıl önceki sene eksi 2 milyar dolardaydık şu an. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Altındaki artış kurtarmış bize. Epey stokta altın var ya. O altını döviz rezervi derken altının içine koyuyorsun.
Evet.
O altın dolar bazında 1000 dolar hesaplamakla 3000 dolar, 3000 dolar hesaplıyorsun şimdi. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ne oldu? Rezervi yüksek göründü. Sattığın zaman parayı alıyorsun. Doğru.
Evet.
Ama reel anlamda döviz rezervine baktığın zaman altındaki harici ayrı, ayrı tut. O zaman eksiye dönüyorsun. Eksi 2 milyar dolara geliyorsun. 2 civarı 2 milyar dolar, milyar dolar civarında eksidesin. Yani dolayısıyla 2 senedir biz bir arpa boyu gidememişik. Anlatabiliyor muyum? Şimdi burada bir karar verecek Ankara. Faiz mi? Ankara enflasyon düşeceğine inanmıyor, inanmıyor. Olay bu. Bence ana başlık da bu aslında. Tek soru bu. İnanıyorsan faiz, enflasyon düşeceksen niye yüksek faizden borçlanıyorsun? Bu kadar. Bu sorunun cevabını versin birisi.
Evet.
Ben bunu finanslar istemiyorum. Finans piyasalarındaki insanlar, traderlar faizin düşmesini istiyor. Doğru. Çünkü para kazanacak adam orada. Yüksek faizden bonoyu almış.
Evet.
Faiz düştüğü zaman para kazanacak adam. Ben finansçıya bakmıyorum. Bana ekonomi, Türkiye ekonomisi, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının, Türk vatandaşlarının cebinden çıkan para ilgilendiriyor beni. Bana zaten 3-5 tane finansçı para kazanacak. Ona şu an oraya yönlendiremeyiz kimseyi.
Evet. Kesinlikle öyle. Peki bakalım nasıl bir karar verecekler. Önümüzdeki haftada onu göreceğiz. Çok teşekkür ediyorum hem size hem de kıymetli izleyicilerimize bize vakit ayırıp bizi izliyorlar.
Rica ederim.
Onlara da bir kere daha teşekkür ederim. Yarın görüşmek dileğiyle diyelim o zaman. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.